Kaç ton şimdi bu?
1300.
1300. Pek kurbanda satışa çıktı mı?
Abi satışta ama <laughs> talip bulamadık daha.
Peki burada kırılan yerler var. Neresi?
En sondaki bölüm abi işte.
Zaten bu 2 yaşını yeni geçmiştir.
Daha bir röportaj gitmesin diye biraz zayıflattık bunu.
Evet, tamam.
Son 7 gün önce tarttık 1300 kilo yani.
İşletmemizde dünya şampiyonu bir boğanın yavrusu olan boğamızı görüyoruz. Bu boğamız 24 aylık, yani 2 yaşını doldurmuş bir boğa. Kurbanlık vasıflarını taşıyan, yaş itibariyle taşıyan bir boğa. Ve şu an Düzce'mizin belki de Türkiye'nin rekoru diyebileceğimiz bir canlı kiloda. 1400 kilo civarlarında canlı. Bu performanstaki bir boğamızda da %60'lık bir et performansı bekleriz. Bu verileri düşündüğümüzde de işte 850'ye yakın bir et çıkacağını düşündüğümüz bir boğamız. Ve bu bir anlamda hem hobi, göz zevkimizi tatmin ediyor, hem de piyasaya güzel bir et prezente ediyor. Almak isteyenler için de satışta olan bir boğamız, işletmemizin boğası. Biz de alıcıları da bekliyoruz. Bu güzelim boğanın hem etinden istifade etsin hem görselliğinden istifade etsin.
Peki ekonomik değeri ne kadardan satışa çıktı?
250 bin bandında bir satış rakamı var. Zaten et karşılığına baktığımızda da dediğimiz gibi gidiyor. Yani kurban rayiçlerinde bir boğamız.